Bergama'nın en eğlenceli insanı tam karşınızda duruyor arkadaşlar. Ben İbrahim Pancar. Bugün yeni bir A T V videosunda daha karşınızdayız. Bu sefer ya karşınızdayım yani. Benden başka kimse yok. Neden çoğul kullanıyorsam. Her neyse A T V'mi bildiğiniz üzere süslüyorum, aksesuar ekliyorum. Bu sefer de siperlik cam aldım. Ön siperlik cam A T V'ye. Öyle. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar camımız bu şekilde bir pakette geliyor. Gördüğünüz gibi odam gene darmadağın. Her şey her yerde. Çocuk var, yeni oldu, yapacak bir şey yok malum. Her videoda söylüyorum. Dağınıklığa alışık değilim çünkü. Her neyse arkadaşlar camımız şöyle bir pakette çıkıyor. Kartonda geliyor. İçinden bir tane siperlik camı şu şekilde. Bunlar da takma aparatları geliyor. Camımızın fiyatı iki yüz seksen ile doksan arası bir şey olacaktı. Tam hatırlamıyorum ama kırk beş lira kargo parası vermiştim. Ufacık camı kocaman kartona koyup göndermişler. Naylon dahi sarmamışlar üstüne ve kırk beş lira kargo parası aldılar benden. Şu şekilde göstereyim kartonun boyutunu size. Anlayın yani. Baya bir büyük. Bir de elimdeki şeye bakın. Yani onun yarısı kadar. kırk beş lira kargo parası verdik. Her neyse bunu bakalım motora kurabileceğiz mi? İnternetten okuduğum kadarıyla biliyorum. Uygularken nasıl kolay kurabileceğiz mi göreceğiz. Bakalım bakalım. Motorumuz burada duruyor. Hadi camı takalım.
Hani mikrofonu yok ya bu.
Aha.
E tamam, elinde tutmuş ama onu.
Yo, o alır orayı.
Öyle değil tutulur.
Ses bir iki üç. Masum öyle olmuyor, ben buldum. Bekle.
Başladım şu an.
Başladı, açık kalsın.
Tamam da birader bunun bir tane aparatı olacak, bir tane ayrı.
Burada zaten sen acele neden ettin hemen? <laughs>
Şu an çekiyor.
Bak.
Tamam bırak. Ver bu şey. Yavaş. Dikkat et kıracak.
Bak.
Buradan geçecek.
Kanunlar oradan geçecekse bırak.
Böyle böyle bu şekil kalacak.
Şunu alsana üstüne.
Aynen.
Bak böyle diyor Masum.
Oğlum onlar en son işte.
Yok, ilk bunları takacakmışık.
Ustasım, sizi tanıyabilir miyiz? Usta da çok sert kardeşim.
<laughs>
Kendini, kendini bile tanıtmıyor.
Masum Usta. Valla video yarım kaldı ama arkadaşlar dün benim misafirlerim gelmişti. Acele gitmem gerekiyordu ve camı takmayı çözemedik. Üç kişi. Biri amcaoğludu, biri de benim arkadaşımdı. Yani usta dediğimize bakmayın, işin makarasındadık biz orada. Camı takmayı çözemedik. Sonra aldığımız yere sorduk falan, böyle böyle yapın dedi. Sorduk. Her neyse ben ertesi gün oldu şu an yani. Baya bir uğraştım. Yani üç dört saat uğraştık ufacık cam için. Sonunda takmayı başardık. Onu size göstereyim, hem eksilerini artılarını da söylemiş olayım. Motorumuzda camın görünüşü bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan bakınca cam yokmuş gibi gözüküyor. Ama camımız var. Öncelikle şuradan başlayayım. Arkadaşlar aldığımız camın içinde aparatlar çıkıyor. Şu şekilde bir tane normal rondela demirden, bir tane de plastik rondela. Şöyle de alyan bir tane civatamız çıkıyor. Bunları cama sokuyoruz. Böyle bu şekilde, ben kısa özet anlatayım size. Çekmedim bayağı bir uzar diye. Ardından burada bak gördüğünüz gibi plastik demir tutucularımız var burada. Ucuna da şöyle kelebek döndürme şeyleri var. Arkadan alyan anahtarı sokup buradan da elimizle çeviriyoruz. Tutturuyoruz. Buraya kadar çok basit. Ama bizi uğraştıran kısım şurası oldu. Şunlar oldu yani açıkçası bu demir. Bunlara arkadan şu gördüğünüz siyah şeyler var ya. Bunlara arkadan biz civata soktuk şöyle somun. Ama içinden çıkan yıldız tornavidala dönen civatalar hiçbir türlü yerine oturmadı ve yalama oldu. Sürekli bu cam aşağı düştü. Sürekli aşağı düştü. Sallandı yani. Kırılacak diye korktuk. Birkaç tane somun yalama oldu elimizde. Anlayacağınız bayağı bir uğraştık. Daha sonra da şu plastik parçaları görmemiştik. Burada hani bol geliyordu, hiçbir türlü tutmuyordu. Sonradan parçaların içine baktık. Böyle bir plastik sıkıştırıcı gördük. Onları da ekledik her ikisine. Şimdi dediğim gibi bak şurada belli oluyor mu bilmiyorum. Bunlar hep yıldız tornavidala dönüyordu. Ben biraz önce oh, nefes nefese kaldım. Gittik anahtar başlı vida aldım. Gördüğünüz gibi buraya da somun koydum ayrıyetten tam sıksın diye. Çünkü yuvalara oturmuyor. Oturunca da dönmüyor, sıkmıyor. Bunları aldım, sıktım arkadaşlar. Yani içinden çıkan tüm civataları değiştirmek zorunda kaldım. Böyle anahtar başlı yaptım. O çıkan somunun ucuna da bunu takıyoruz. Oradan gelen demiri de buraya sokuyoruz. Şu şekilde şöyle göstereyim. Şu boyda.
Anlayacağınız böyle yani. Baya bir uğraştırdı bizi bu. Çok basitmiş aslında yapmak ama bizim vidalarımız ufak çıktı içinden. Bazıları daha ufak çıktı. Yani hiç büyük ufak vida çıkmadı. Normalde şuradaki bu siyah yerlerdeki vida biraz daha büyük olması lazım. Şuradakiler ufak olması lazım. Hem ikisi aynı boyda çıktı. Burası bir türlü oturmadı bu siyah şey. Yani bu demiri tutacak şey hiçbir türlü oturmadı. Ondan uğraştık. Yani Allah Allah biz mi yapamıyoruz dedik. Daha sonra baktık vida ufak. Değiştirdik. Zaten yıldız olduğu için ne kadar sıkarsak sıkalım. Tornavida yalama oldu. Vida yalama oldu. Gene de sıkmadı. En son çözüm olarak parçacıya gittim ve şöyle vidalar aldım somunlu. Anahtar başlı. Bu kadar yani. Motorumuzun görüntüsü ve durduğumuz yer bu şekilde. Gene misafirlerim var bu arada. Amcam da karşıda. Eve gideceğiz, onu bekliyor. Ayıp oldu bu arada, onu da şey yaptım. Yanımda dolaştırdım. Yani bu şekilde. Yarın da arka bagaj aldım motora. Onu çekeceğim nasıl takıldığını. Böyle ben internette baktığımda ön cam takılışı yoktu. Sadece satan firma anlatıyordu nasıl takıldığını ama o da <laughs> nasıl anlatırsa anlatsın içinden parçalar eksik çıktı ve camı biz yerine oturtturamadık. Dediğim gibi tüm parçaları parçacıdan temin edip aldık, taktık. Bu kadar yani. Bir dakika. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Tam detaylı yapılışını anlatamadım, çekemedim. Çünkü yapılışında biz dört beş saat uğraştık salak gibi. Dediğim gibi malzemeler eksik çıktı, yanlış çıktı, koptu, yamuldu, yalama oldu. <laughs> Tornavidasına, vidasına kadar hatta. Ben de tüm parçaları değiştirdim. Ve şu an oturdu. Cam gayet sağlam gördüğünüz gibi. Şu an oynamıyor. Önceden oynuyordu, düşüyordu, kırılacak diye korkuyordum. Bu kadar. Kanalıma abone olup beğenip yorum atmayı unutmayın. Videoyu çok erken bitiriyorum çünkü amcamlar geldi. Tekrar misafirlerim var. O yüzden gidiyoruz. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Bay bay.